23 Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk, öğün, çalış, güven. Şimdi 3D sınıfından Enes Ulu ve Mert Aslan Kalkan arkadaşlarımız Ben Senin Yaşındayken adlı oyunu sunacaklar.
Emin ateş var mı? Emin Hoca. Ne oldu?
Sinem.
Babam.
Hadi poz verin bana, sen de ver. Çekiyorum, kameraya çekiyorum kızım. Aferin size ya, aferin size ya.
Gelsene ya.
Tamam tamam.
Ateş var mı? Çakmak. Burada bekleyin. Ben gidip içeriden kapıyı açayım dedim, tamam mı? Buradan içeri. Efendim. İçeride sizi vereceğim. Burada almayın.
Şurada da var.
Yok, bu. Al ayağını kaldır. Yok, yok, onu kalksın. Kurtardım seni işte. Çocuklar, şöyle merdivene sıralanın. Hepiniz çeksin hadi.
Hadi sıralan da ben sizi çekeyim hadi.
Geç.
Hadi internete vereceğim. Öyle dur, tamam tamam öyle durun.
Resim çekiliyorsunuz, gelin.
Hadi.
Aşağı inme fazla. Heh, durun. Evet, çekiyorlar, bak çekiyorlar.
Sinem hadi geç kızım.
Geç kızım, geç geç geç. Bak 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 bak, çabuk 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 gel. Evet evet evet, tamam çabuk.
Tamam.
Şemsiyeyi al geri tut.
Çok güzel oldunuz, çok güzel oldunuz. Ha.
Heh.
Tamam, bir 10 saniye daha durun bakayım öyle.
Hazır.
Tamam.
Kuş çıkıyor bak orada.
Tamam çocuklar, teşekkür ediyorum.
Heh, şimdi içeri hadi bakayım. Çakmağınızı
Eyvallah.
Sigara içmeyin ben onu.
Tamam hocam.